Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. on üç Ekim Pazartesi günü Bursa'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman Pisti görüntülerine günün ilk koşusuyla başlıyoruz. bir numaralı Strakov dört yüz metrelik sprint ile ekranda dört yüz yirmi dört nokta üç, iki yüz on iki net oldu. Furkan Karakurt idaresindeydi. iki numaralı Colton bini bir sıfır üç nokta yedi, dört yüz yirmi beş net oldu. Çetin Ok idaresinde bu işini gerçekleştirdi. üç numaralı Yaz altı yüz otuz yedi net, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. Onur Öztürk idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dört numaralı elli elli sekiz yüz elli nokta altı, dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu. Mahsun Demirbaş idaresinde bu işini tamamladı. altı numaralı Wolf of Proti dört yüz metrelik sprinti yirmi altı nokta iki oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. yedi numaralı Trust My Speed dışta izliyoruz. Selçuk Akbulut idaresinde İstanbul'da sentetik pisti sekiz yüz kırk sekiz net, dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu. İkinci koşudaki ilk görüntümüz iki numaralı Kopal ekranlarda. Bini bir sıfır iki nokta üç, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. Cem Altun idaresinde bu işini gerçekleştirdi. üç numaralı Marcel Bey. Geride izliyoruz. Can Feda Güçlü Bey önde. Yaşar Özkan idaresinde bini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. dört numaralı Golden Eye. Geride içte izliyoruz. Işıl Melina önde. Silent Touch geride dışta izlediğimiz isim. Bini bir sıfır beş net, dört yüzü yirmi altı net oldu. Çetin Ok idaresinde bu işini gerçekleştirdi. Golden Eye.
beş numaralı Heart Queen içte izliyoruz. Katie Mini dışta izlediğimiz isim. Efe Akpınar idaresinde bini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. altı numaralı Işıl Semelina önde izliyoruz. GoldenEye geride içte, Silent Touch geride dışta izlediğimiz isim. Bini bir sıfır dört nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. yedi numaralı Meygel altı yüz otuz altı nokta dokuz, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. Mahsun Demirbaş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. sekiz numaralı Playa Zor Nurettin Şen idaresinde altı yüzü kırk net, dört yüzü yirmi altı net oldu. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Rockhampton ekranlarda. Bini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz yirmi beş net oldu. Bilal Karadeniz idaresindeydi. iki numaralı Fideze Fiddle altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. Mehmet Yıldırım idaresinde bu işini gerçekleştirdi. üç numaralı Katarsis Ferhat Hatipoğlu idaresinde altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. beş numaralı Alps Fire altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. Hüseyin Turan idaresindeydi. altı numaralı Wovsu Sharp sekiz yüz elli üç buçuk, dört yüz yirmi altı buçuk oldu. Baki Çizik idaresinde bu işini tamamladı. Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Ayhabi ekranlarda. Geride izliyoruz. Yiğitcan Reis önde. Çetin Ok idaresinde bini bir sıfır yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. iki numaralı Lord of Power. İçte izliyoruz. Kafkas Ceylanı dışta. Nurettin Şen idaresinde bini bir sıfır dört nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. üç numaralı Night Runner bini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. Yaşar Özkan idaresindeydi.
dört numaralı Açanay sekiz yüz elli iki nokta üç dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. Mehmet Avcı idaresinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Calamity Jane. İçte izliyoruz. Espirito dışta. Ferhat Hatipoğlu idaresinde bini bir sıfır altı nokta iki dört yüz yirmi altı net oldu. altı numaralı Dream Fairy altı yüz otuz yedi buçuk dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. Mahsun Demirbaş idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Kafkas Ceylanı. Dışta izliyoruz. Lord of Power içte. Selçuk Başkan idaresinde bini bir sıfır dört nokta altı dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. sekiz numaralı Silent Touch. Geride dışta izliyoruz. Işıl Semelina önde. GoldenEye geride işte izlediğimiz isim. Bini bir sıfır beş dört yüz yirmi altı net oldu. Fırat Artış idaresinde bu işini gerçekleştirdi. Silent Touch. Beşinci koşudaki ilk görüntümüz. bir numaralı Sinsin Ateşi ekranlarda. sekiz yüz elli sekiz net dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. Hüseyin Turan idaresindeydi. üç numaralı Ergen sekiz yüz elli altı nokta iki dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Selçuk Başkan idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Kadife Kale altı yüz kırk bir nokta yedi dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Sinan Çetin idaresinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Ermerhan altı yüz kırk net dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. Mehmet Avcı idaresindeydi. on numaralı Adem Perisi bini bir on dört nokta yedi dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. İbrahim Turan idaresinde bu işini tamamladı. on bir numaralı Asuman Hanım sekiz yüz elli sekiz nokta üç dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Hüseyin Turan idaresindeydi. on iki numaralı Yahya Beygülü altı yüz kırk iki nokta üç dört yüz yirmi sekiz net oldu. Nurettin Şen idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
on üç numaralı Poznan sekiz yüz elli yedi nokta sekiz dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. Ömer Altın idaresinde bu işini tamamladı. Altıncı koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Difference Maker ekranlarda. altı yüz otuz yedi nokta sekiz dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Furkan Karakurt idaresindeydi. iki numaralı Collector İzmir'de bini bir sıfır üç nokta sekiz dört yüz yirmi dört buçuk oldu. Barış Topçu idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Kandıra Bey'i sekiz yüz elli nokta üç dört yüz yirmi üç nokta altı oldu. Gürsu Örs idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Thunderbull İzmir'de sekiz yüz elli bir nokta dört dört yüz yirmi beş nokta dört oldu. Hüseyin Topsakal idaresinde bu işini tamamladı. altı numaralı Kolo altı yüz otuz dokuz nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. Sezer Çelik idaresinde bu işini tamamladı. sekiz numaralı Triple Azarex Kocaeli'de sekiz yüz kırk dokuz nokta iki dört yüz yirmi üç nokta iki oldu. Galip Kılıç idaresindeydi. dokuz numaralı Turgut Lefesi altı yüz otuz dokuz nokta altı dört yüz yirmi beş buçuk oldu. Cemal Paso idaresinde bu işini tamamladı. on numaralı Ulubey bini bir sıfır üç nokta üç dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. Şahin Akduman idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on üç numaralı Wednesday Bus dört yüz metrelik sprinti yirmi altı buçuk oldu. Efe Akpınar idaresindeydi. yedinci koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Seçerhan ekranlarda. dört yüz metrelik sprinti dört yüz yirmi dokuz buçuk iki yüz on dört net oldu. Yunus Emre Yüksel idaresindeydi. iki numaralı Bubo İzmir'de sekiz yüz elli sekiz nokta üç dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. Tuncay Altunkılıç idaresindeydi.
üç numaralı Hızlı Emel altı yüz kırk beş buçuk dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. Menduh Çardaklı idaresinde bu işini tamamladı. dört numaralı Saluki dört yüz metrelik sprintiyle ekranda dört yüz yirmi sekiz nokta iki iki yüz on üç nokta sekiz oldu. Senayi Metin idaresindeydi. beş numaralı Candarlı dışta izliyoruz. İlk Bey içte izlediğimiz isim. Okan Gökçe idaresinde sekiz yüz elli yedi net dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. altı numaralı Şahsekin geride izliyoruz. Herminator önde izlediğimiz isim. Sinan Gülen Yüzleri idaresinde sekiz yüz elli yedi nokta sekiz dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. yedi numaralı Başparmak bini bir on iki nokta beş dört yüz yirmi sekiz net oldu. Ömer Faruk Özen idaresinde İzmir'de gerçekleştirdi bu işini. sekizinci koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı Sancarlı Bey ekranlarda. sekiz yüz elli altı net dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. Okan Gökçe idaresindeydi. iki numaralı Erselefe İstanbul'da sentetik pistte altı yüz kırk nokta dört dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Daniel Kaya idaresinde bu işini tamamladı. üç numaralı Mega Fauna altı yüz kırk üç nokta dört dört yüz yirmi sekiz net oldu. Yusuf Alagöz idaresinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Oğul Çınar sekiz yüz elli yedi net dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. Onur Öztürk idaresindeydi. altı numaralı Kim Tutar Seni sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Efe Akpınar idaresinde bu işini tamamladı. yedi numaralı Kaptan Aras altı yüz kırk bir nokta yedi dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. Ömer Altın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. dokuzuncu koşudaki ilk görüntümüz bir numaralı King Pisa ekranlarda. altı yüz otuz sekiz nokta dokuz dört yüz yirmi beş net oldu. Ekrem Turan idaresindeydi.
üç numaralı Gent King dışta izliyoruz. King Ensar içte. Mahmut Turan idaresinde bini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. dört numaralı My King Brother İzmir'de sekiz yüz elli buçuk dört yüz yirmi beş net oldu. Barış Topçu idaresindeydi. beş numaralı Paksuhan altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüz yirmi beş net oldu. Selçuk Başkan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. altı numaralı Yiğitcan Reis. Önde izliyoruz. Ayhabi geride izlediğimiz isim. Sinan Gülen Yüzer idaresinde altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. yedi numaralı Baby Long Legs sekiz yüz elli nokta üç dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Murat Tokçalar idaresindeydi. King Ensar içte izliyoruz. Gent King dışta. Kasım Tumbul idaresinde bini bir sıfır dört nokta iki dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Laz Sultan geride izliyoruz. Güç Batur ortada, Madrabaz Hazı önde izlediğimiz isim. İsmail Gün idaresinde bini bir sıfır dört nokta üç dört yüzü yirmi yedi net oldu. on numaralı Space Woman İstanbul'da altı yüz otuz beş buçuk dört yüz yirmi iki nokta sekiz oldu. Ramazan Arslan idaresinde bu işini sentetik pistte gerçekleştirdi. on bir numaralı Sargan İstanbul'da sentetik pistte sekiz yüz elli bir nokta dört dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. Zülfikar Karabulut idaresindeydi. on iki numaralı Piastri İzmir'de bini bir sıfır dört nokta yedi dört yüz yirmi altı net oldu. Seyhan Demir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. on dört numaralı Walter is Life altı yüz otuz dokuz nokta altı dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Süleyman Çapar idaresinde bu işini tamamladı. on beş numaralı Demir Ahmet Kocaeli'de bini bir sıfır beş net dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Okan Akal idaresinde bu işini tamamladı.
on üç Ekim Pazartesi günü Bursa'da dokuz koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi haftalar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.